Merhaba arkadaşlar, Gökçe'nin Mutfağı'na ve kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle beraber ayva tatlısı yapacağım. Ama alışılagelmişin dışında bir şekil vereceğiz tatlılarımıza. Ayvalarımızı ince ince dilimler halinde doğrayacağız ve bu şekilde tatlısını yapacağız. Böylece ayva tatlılarımız daha kısa sürede pişmiş olacaklar ve yine çok lezzetli olacak. Bundan emin olabilirsiniz. Hemen ayvalarımı ben doğramaya başladım. Öncelikle ayvalarımın ortasındaki çekirdekli kısmı temizliyorum. Temiz olan çekirdekleri ayva tatlımın içine bol miktarda ben ekledim biliyorsunuz. Ayva çekirdeğinin de inanılmaz şifası var. Mutlaka tavsiye ediliyor. Ayvanın kendisi de zaten başlı başına akciğer dostu bir meyve. Bronşit, astım, koah gibi hastalara yenilmesi, hatta yaprağının bile çay yapılıp içilmesi tavsiye ediliyor arkadaşlar. Ayvanın zaten lezzetini de ben çok seviyorum. O yüzden tatlısı da çok lezzetli oluyor. Yani her türlü ayva yemek vücudumuza iyi gelecek. O yüzden bol bol ayva yemeliyiz. Şu an tam mevsimindeyiz zaten. Evet, ben ayva dilimlerimi tenceremin içine alıyorum. Ara ara da içlerine ayvanın çekirdeklerinden ekliyorum arkadaşlar. Bu şekilde 1-2 sıra kadar ayva dilimlerini gördüğünüz gibi tenceremin içine dizdim. Şimdi üzerine toz şekerlerimi ekliyorum. Sizlere şeker konusunda net bir ölçü veremeyeceğim. Çünkü ayvanın dediğim gibi tadına bakın. Eğer tatlı bir ayva kullanıyorsanız şekerini daha az ekleyebilirsiniz. Ben ekşi ayvadan yaptığım için bolca şeker ekledim. Şimdi en üst sıraya da şeker ekledikten sonra su ilave ediyorum. Ayvalar suyu pişerken çekeceği için üstünü geçecek kadar suyla doldurdum. Orta ateşte sürekli kaynatarak pişirdim. Çok kısa sürede ayva tatlılarım piştiler ve servis tabağımın içine artık alıyorum. Biraz da üzerine ceviz serpiştirerek yemeğe hazır hale getirdim. Evet arkadaşlar, deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.